Öncelikle Beşiktaş maçına takımca yaptığımız çift antrenmanlarla başladık. Hazırlıklarımız gayet iyi şekilde gerçekleşti. Cuma günü de galip gelip bu galibiyeti hem taraftarımıza hem camiamıza hediye etmek istiyoruz. Şu an maça gayet iyi şekilde hazırlandığımızı dediğim gibi söyleyebilirim. Hem psikolojik hem fiziksel olarak da ekstra antrenman, özel antrenmanlarımızı da gerçekleştirdik. Tamamen Cuma gününe odaklanmış durumdayız takım olarak. Yani evimizde taraftarımızla oynadığımız hiçbir maç için zor diyemem. Taraftara bizi desteklemelerini, son ana kadar skor ne olursa olsun desteklemelerini istiyoruz. Yeni yıla ilk maçta galibiyetle gelip hem taraftarımızı hem de dediğim gibi camiamızı mutlu etmek istiyoruz. Yani özellikle biz kaleciler her hafta aynı antrenmanları gerçekleştiriyoruz. Kendimizi en iyi şekilde, en güzel şekilde hazırlamak için hocamızla ekstra istediğimiz herhangi bir şey olmuyor açıkçası. Kendimizi dediğim gibi en iyi hissettiğimiz şekilde hazırlanıp karşılaşmaya da o şekilde çıkıyoruz. Grbiç'le çok iyi anlaşıyoruz. Ona da buradan tekrardan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Kendisinde sağlık durumuyla alakalı genel daha bugün konuştuk. İyi olduğunu belirtti. Arkadaşlık olarak şey olaraktan gayet pozitif birisi olduğunu söyleyebilirim. İletişim kurmanın da kolay olduğunu söyleyebilirim kendisiyle. Rizespor her zaman üst sıraları hak ediyor. Öncelikle bunu söyleyerek başlamak istiyorum. Tabii ki de inişli, çıkışlı performanslarımız oldu. Ama tamamen odaklandığımız konu ligin sonu. Ligin sonunda Rizespor'u en üst sıralarda, en üst sıraları hedefleyen ısrarlı bir takım olma profilini sunmak istiyoruz taraftarımıza, camiamıza. İzleyenlere de futbol açısından da keyif vermek istiyoruz. Biz buna maç maç bakabiliriz. Hocamız da söylüyor. Maç maç bakıp o şekilde galibiyetler taraftarımızla bütünleştikten sonra geleceğini düşünüyorum. Onların desteği bizim için çok önemli. Maç maç bakıp bütün maçlarda en iyi sonuçları aldıktan sonra inşallah gerçekleşeceğini düşünüyoruz.